Senin hayatını nasıl etkiledi? Çünkü sen de milli takımda su topu oynamış bir oyuncusun diyeyim.
Evet. Evet. Benim hayatımı kökten etkiledi. Yani bana bütün kariyerime, sosyal hayatıma baktığında sporun izlerini görmediğim bir anım olamaz.
Hı hı.
Yani o yüzden şimdi ben oğlum için de aynı hevesle teşvik ediyorum. Tabii ki onun kendi kararı ama sporun bir kere insan üzerindeki etkisi bence muazzam.
Evet.
Ama bunu somut bir şekilde anlatayım. Ben su topu oynuyordum. Önce yüzmeyle başladım, sonra su topu takımına girdim. Enka'da yıllarca oynadım. Dediğim gibi genç yaş kategorilerinde milli takıma kadar yükseldim.
Hı hı.
Hatta sonra Turkcell'de çalışırken Süreyya Bey'in de üyesi olduğu Turkcell'in yüzme takımında açık deniz maratonlarında yüzdüm.
Süper.
Ve hani açıkçası insanın kendi limitlerini de test etmesini sağlıyor. Yani bunu geriye dönüp hani özelliklerini anlatacağım ama mesela Turkcell'de ben Yunanistan'dan Türkiye'ye yüzdüm.
Evet.
Yani Meis'te başlayıp Kaş'ta biten 8 kilometre süren bir yarış vardı. 2 saat 45 dakika sürüyor. Hani çıktığında dilin tuzlu sudan uyuştuğu için konuşamıyorsun. Yani o kadar uzun bir yol. Açık denizde yüzmen gerekiyor. Şimdi bunu bir kere yaptım.
Çok iyi.
Hani bence bir kere yapmak <laughs> gayet yeterli. Yani işte Çanakkale Boğazı'nda yüzdüm, İstanbul Boğazı'nda yüzdüm ama bu hani bütün hepsinin özünde bu kendini aşma, başarma.
Aha,
Bir de bir kimseyle yarışmıyorsun aslında.
harika.
Derdin kendinle. Yani bir önceki halinle, bir yıl önceki Özkan'la yarışıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla bunu bitirdiğinde hissettiğin şey çok muazzam ama bunun öncesi de buna hazırlıkla geçen süreç var.